Ha, ne olsun? Buyur. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olasın kardeş, Allah razı olsun.
Evet. Canına bir şey olmasın abi.
Yok canım canım.
Deprem olunca siz de dediniz artık bir şey olmaz.
Yok olmazdı ki. Yok saat şurada ateş yaktık burada.
İlk deprem.
Burada.
He.
Sabah kar yağıyor, yağmur yağıyor.
Evet.
Ondan sonra saat bugün on bin lira dolap aldıydık. Gitti, haş oldu. Çamaşır makinesi haş oldu. Hepsi haş oldu. Buraya, buraya çöktü. Yataklarımızı, neyimi, hiçbir şeyimizi alamadık yani buradan biz. Hepsi altında baksana, kilimler falan hep altında kaldı. Burası işte. Benim kaldığım yer burasıydı. Biz bunun altından çıktık. Ha bak hepsi birini alamadık. Hiç halılarını hiçbirini alamadık. Yataklarımız hep altında kaldı. Hiçbir şey alamadık buradan, kaldı böyle. Vallahi usta, bizim yani buradan kurtulmamız bir Allah'ın mucizesi yani.
Evet Ali Bey, depremde neler yaşadınız bir anlatır mısınız?
Vallahi depremde çok şeyler yaşadık. Çok korkulu günler yaşadık. İşte burada enkazın altından çıktık biz eşimle ben beraber. Daha en, komşularımız bütün enkazın şurada beş tane, iki tane cenaze çıktı. Bir hafta sonra çıkarttılar. İşte sizin de gördüğünüz gibi işte biz enkazın altından buradan çıktık. Aynen böyle oldu. Buradan çıktık biz. İkinci deprem vurdu bize. Birinci vurmadı. İkinci deprem. Hiçbir şeyimizi alamadık. Bak size görüyorsunuz malzememiz, yataklarımız al ya bunun altında kaldı. Kimliklerimiz, her şeyimiz burada kaldı bizim. Bir şey alamadık.
Peki, peki enkazın altından nasıl çıkabildiniz? Birileri mi yardım etti, kendi imkanlarınızla?
Yok yok kendimiz kendimiz imkanımızla çıktık. Önce ben çıktım, sonra eşim çıktı. Eşimi çıkarttım ben.
Siz mi eşinizi çıkardınız?
Evet.
O anlar nasıl oldu bir anlatır mısın?
Vallahi o anlar çok korkunç. Ne ben anlatayım ne şey. Yaşamıyorum bunları.
Evet.
Çok berbattı. Çok korkunç bir şeydi onlar yani. Evet.
Her, herhangi bir yara bere bir şeyiniz yok değil mi?
Yok yok bir şey yara beremiz bir şey yok. Allah'a şükür de yok bir şeyimiz yok. Yara bere bir şeyimiz yok. Yani işte bunun altından biz buradan çıktık. Sağa çıktık biz. Önce ben çıktım. Sonra eşim içeride kaldı, bağırdı. Ben burada kaldım. Tekrar geri döndüm o şeyle, enkazın içinden. Eşim tuttum çıkarttım. Elinden tuttum dışarı çıkarttım ben. Ayağımızda ayakkabı yoktu. Gece sabahlara kadar burada e, sabahladık. Üç gün burada yattık.
Evet.
Ateş yaktık, battaniye sardık, burada yattık. Yağmur yağıyor, kar yağıyor. Burada yattık üç gün boyunca. En, en sonunda kendi imkanımızla bu çadırları kurduk. Hep işte bu çadır kendi imkanımızla kurduk. Sonra afet çadırı verdi. Bu arkadaşlar daha hala bu çadırdalar. İşte görüyoruz işte, durum böyle.
Hı hı. Şu anki durumunuz nasıl peki? Bir eksiğiniz, bir ihtiyacınız var mıdır?
Yok Allah'a şükür yok, yok.